Arkadaşlar video bitti.
Video bitmedi aslında, ben yanlışlıkla sildim.
Evet, video bittiği için evet kardeşim yanlışlıkla sildi. Şimdi ben devam ediyorum arkadaşlar.
<laughs> Ben yanlışlıkla videoyu sildim arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Aa, bu iki bölümü olsun. Devamı onda, devamı bunda. Çünkü öyle daha uzun yapabiliriz de. Minecraft'ta da yer olur, Brawl Stars'ta da yer olur.
Şu oynama olabilir. Ayrı ayrı yaparız.
Evet.
Ben birisi silmişim.
Bismillah. Al kardeşim seç.
Neyi?
Bunu.
Bak bu bir şey diyeceğim, ayıp olacak. Oyu hep buna koyuyor. O yüzden bu. Bak bunlar boş.
Hı.
Hep buna koyuyor.
Kay neyse. Kaybedebiliriz arkadaşlar. Kazanırsak ama iyi olur. Niye? Çünkü biter ama ben daha bir şeyler yapmak istiyorum. Tulap diyor. Nasıl yapıyoruz ki? Ben de bilmiyorum.
Biz bunu ne yapacağız?
Nasıl çıkacağız? Seç.
Ben mi bilmiyorum cidden bu kadar mı?
Gir gir bir tane basa gir.
E, giriyorum. Ama yanlış yere girdik. Aha, panda. Sen mi savaşacaksın pandayla?
Gir. Arkadaşlar yine başladık.
Panda. Kadın panda. Bu panda birazcık kaslı.
<laughs> Hadi panda bizi öldürebilir lan. Panda. Sağlık.
Benim bekle, bekle sana bir yardım.
Yine. Bekle. Ne?
Bir yardım paketi.
Yardım olmayacak.
Zehire bakabilirsin. Bak yanıma.
Bak. Bu ne?
Bu iki kişi oluyor neden ya? Karşı takım bir şeyler yapıyor. Ama ben bilmiyorum. Hiçbir şey almıyor bana göre.
Oo. Şeyler oluyor şu anda. Hı.
Abi iri bir şeyler oluyor. Onlar boş görse.
Bismillah.
Karşı. Ya oğlum o bir şey yapmıyor.
Yok, kılıç. Bir şey yaramıyormuş mu?
Evet. Karşı takıma can basmıyor. Böyle çok boş şeyler yapıyor. Bir saldırısa vakit ölmüş görsele.
Hı.
Ama bana hep boş görsellere basıyor.
Yes.
Yani
Arkadaşlar iki arda arda kazandığımız için video bitmiş bulunmakta. Bay bay. E artık la dur. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar artık başka bir şeyde başka videolarda Minecraft'ta Brawl Stars yaparız. Ve de Brawl Stars'ta kardeşim izin verdi. Minecraft'ta yapacaktım yetmedi.
oğlum, bu videoyu kesip tekrar birleştirdik.
Ama şu anda kazandık biz videoyu. Çünkü iki kez bir anda kazanmamız lazım.
Oğlum olsun ya, kazanmayalım ne oluyor? Video bitmesin.
Ar- arkadaşlar
Oğlum videoyu neden bitiriyorsun? Eğlenceliydi.
sonra yaparız. Arkadaşlar bay bay.
Hayır, bay bay değil arkadaşlar.
Şimdi ya.
Yapalım.
Ya tamam. O zaman Brawl Stars'ı şey yapalım.
Tamam, boş ver.
Bak Brawl Stars'ı şey yapalım. Ondan sonra Minecraft'ı e, Minecraft oynayalım. Minecraft oynarken B S güncellensin.
Olur. B S yapalım. B S, B S yaparken de B S güncellensin.